Tarihten izlerde bugünkü durağımız zamanın durduğu şehir Pompeii Antik Kenti. Bölüm bir. Milattan önce seksen yılında Roma kolonisi olmadan önce şehir, Antik Yunan'da dahil olmak üzere Etrüskler gibi pek çok yönetici tarafından kontrol ediliyordu. Akdeniz havzasına yakın olması sebebiyle de ticarette önemini koruyordu. Pompeii halkının önemli inşaat projeleriyle birlikte şehir daha da gelişti. Büyük volkanik patlama olmadan önce şehir nüfusuysa yaklaşık yirmi bin kişiydi. Şehirde ilk depremler milattan sonra altmış iki yılında başlıyor ve bu depremler gitgide sıklaşıyor. Ancak Pompeii halkı bu depremlere o kadar alışıyor ki pek önemsemiyorlar. Milattan sonra yetmiş dokuz yılında Vezüv yanardağından ponza yağmuru yağmaya başlıyor ve on sekiz saatlik bir süreçte Pompeii antik kenti yerle bir oluyor. Vezüv yanardağının patlamasıyla birlikte şehir alevler altında kalıyor ve tüflerle kaplı bu şehir bin yedi yüz yıl boyunca sessizliğe gömülüyor. Ta ki bin yedi yüz kırk sekiz yılında tesadüfen keşfedilene kadar.